Suriye güvenlik güçlerinin güneydeki sınır kenti Dera'da ölen protestocuların cenaze törenine katılanlara ateş açtığı öne sürüldü. Görgü tanıklarının verdiği bilgiye göre kentin eski kesimindeki Ömer Camisi'nin yakınında toplanan binlerce kişiden oluşan cemaat cenazeden sonra özgürlük sloganları attı. Görgü tanıklarına göre güvenlik güçleri cemaati dağıtmak için gerçek mermilerle ve göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Bu arada Suriye'deki Milli İnsan Hakları Örgütü dünkü gösterilerde güvenlik güçlerinin müdahalesinde 37 kişinin öldüğünü bildirdi. Örgüt 30 kişinin Dera'da, 3 kişinin Humus'ta, 3 kişinin Şam'ın banliyösü Haresta'da, 1 kişinin de Duma'da öldüğünü bildirdi ve ölümleri insan hakları ihlali olarak nitelendirdi. Örgüt rastgele ateş açan güvenlik güçlerini insanlığa karşı suç işlemekle suçladı.